Bu arada iyi bir haberim var. Ananı sikim, oyun değil, oyun değil. Rust değil. GTA server'la alakalı güzel gelişmeler var. Çok güzel sistemler düşündük. Bunları yazacak arkadaşlarla tanıştık. Ekip kuruluyor. Güzel güzel yazıyoruz server'ı. Yarın başlayacağız. En yakın zamanda. Şimdi Reddit'imize bir bakalım. Sonrasında videomuzu izleyelim. Reddit'in bazılarına baktım, bazılarına bakmadım. Hayır, Ahmet abinin Twitter'da attığı son edit'e bakmadım. Bir bakayım. Oğlum giriyorum da ana sayfama sikmek atıyorlar ya. Benim Twitter ana sayfama sik, karı, meme, amcık göt falan bir şeyler düşüyor. Normal mi? Size de düşüyor mu Twitter'da? Bana mı özgü o? Yo, edit yok. Normal mi? Bana mı özgü? Hay amına koyayım. İblis Efendimizin arka planının boş olduğunu gördüm. İsterse ona buna benzer bir figür yapabilirim. Belki bir iblis figürü. Bu şey mi? World of Warcraft'tan kafasında kurt olan abi. Vallahi ben zaten yakın zamanda bir posta kutusu açtıracağım. Bana ev hediyesi yollamak isteyen delikanlı haşin iblisler varsa onu bir halledelim ya. Ev hediyelerini bir hazırlayın. Biz iyi bir yemek yiyin. Bol lifli yiyin ki bokunuz daha güzel olsun. Daha güzel tutar bokunuz. Onu bir ayarlayın siz, olur mu? Bunlar ne? Bir sürü şey açık altta. Anasını satayım. Lick me up before you go go. Ananın amına sokarım yo yo. Stream Beats. Yoksa benim saçma sesimin saçma müziklerine. O sesi ban mı yedi? Durduk yere mi yedi? Yani öylesine ban yedi falan. Beyler manitayla ne yapak lütfen. Lütfen çabuk söyleyin, bazen kayboluyor. Arkadaşlar ne yapılır manitle? Manitayla ne yapılır beyler? Ne yapılır beyler manitayla? YGT sen ihtiyaç olursa dönerim. Şu anlık yok gibi görünüyor ama. Ne bu? Aga be. Yani bunda sıkılmadınız mı amına koyayım bu şakadan? Galiba sıkılmadınız. <laughs> Bu çok güzel. Bir tane balaklava alacağım ya. Daha doğrusu almayacağım. Kendime balaklava yapacağım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Apartmana hırsız girdiği için <laughs> insanlar korkabilir amına. Braveheart Mahmut 31 hoş geldin aramıza. Bir tanesin. Orduya hoş geldin canım.
Oh, artık bilerek ilaçlarını almıyor. İlaçlarını almayan Zade anime girl. Ne alaka oğlum ya? Bu alakası, bunu pek beğenmedim. <laughs> Zade'nin yeni evi olur gibi. Bu da kız arkadaşım mı? Bağışlar niye çıkmıyor bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum oğlum ya. Yemin ediyorum bilmiyorum ya. Güzel. En azından denedim. Ne bu? Oğlum eski logo bu. Bu çok eski logo. Bu oğlum, bu milattan önceki... Aa, bizim Reddit'in logosu böyle kalmış, tamam. Demek sana şizofren dediler. Merak etme. Ben yanındayım. Demek sana şizofren dediler öyle mi? Merak etme, ben yanındayım. Hay amına koyayım. Bu ne? Sen haberimizi alırsın. 7 yıllık yoldan kuş kanadıyla gelirsin. Gözümüzün dilinden anlar, elimizin sırrını bilirsin. Namuslu bir kitap gibi güler, alnımızın terini silersin. O gider, bu gider, şu gider, dostluk, sen yanı başımıza kalırsın.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin
Kuruyan boğazları ıslat. Atakon Zifen. Abi anime kızları gerçek değil ki.
これからだ。Sus kahpe.
<laughs> Ananı sikeyim.
これからだ。Sus kahpe.
Ah, çok iyiydi ya. Bu çok güzeldi ya. Eline sağlık iblisim.
こ れからだ。
Bu ne ya? Bu çok güzel ya.
Sus kahpe.
Gerçekten çok güzel olmuş oğlum. Türkiye sadece Mustafa Kemal Atatürk'ündür. Aynen öyle. Havuzda bir anime kızı mı? Uyan salak, ben göldeki bir panzerim. Nasıl lan? Evet, şimdi savaşa dön. Zade Cursed Image. Bu fikir edit daha önce Zade yapıldı bilmiyorum ama yapmak istediğim fotolar da anlık olarak aklıma gelmiş şeyler.
Okay, it's childish Gambino, homegirl, drop it like the NASDAQ. Move white girls like this coke up my ass crack. Move black girls, I
Arada neler geçiyor amına koyayım, ne oluyor?
love pussy, I love bitches, dude, I should be running Peter in Adidas with some shit. I'll do either. I love pussy, I love bitches, dude, I should be.
Am. Am. <laughs> Dur bak çok iyi. Am. Am. Özdemir Asaf.
Running Peter in Adidas with some short shorts. B-O-O all over me. My green is where it's supposed to be. Your green, green is where for me. My green
Şu görseli çok sevdim, dur. Yarrak yalarsın mı? Bu ne ya? Bu görsel çok iyi beyler. Bir şey diyeceğim. Zonguldak'a gittiğim zaman Zonguldak vlog istiyor musunuz?
for me. My green is where it's supposed to be. Your green is in my grocery. This Asian dude stole my
<laughs> Ya bir şey diyeceğim. Ekrem Başkanım beni niye içiyor? Hokage Minato Prime'la 3. seviye bir. İblise dönüşümü 8. Hokage Zadekun demiş. Teşekkür ederim. Eyvallah. Award nasıl veriliyor bilmiyorum ki. Tamam yaparız. Ocağa ineceğim sizin için.
grocery. This Asian dude, I stole his girl and now he got that Koji beef.
Ya Hazreti İsa
My dick is like an accent mark.
ne güzel çizmişim amına.
It's all about the over E.
Ben öldükten sonra <laughs> dükkan yapmalıyım George Floyd. Bu ne lan? Katılmış, çok teşekkür ederim, hoş geldin. Kong vs Godzilla 13 saniyelik.
Are you coming or not?
Godzilla will come for him.
Aa, bu full aksiyon değil mi? Böyle taşşak kokuyor film. Zade manita ile yemek. Beyler bir değil. Yok lan bu ne bunlar? Benim olsa olsa kız kardeşim olur bunlardan. Babe, it is 4 a.m. Time to cry. BC, I'm not real. Time to cry. BC ne? BC. Because, okay, because I'm not real. Yes honey, oh, god damn it. Shit post. Videoların hepsi benim hesaplarım yani UMSTHK ve U Mahmut Oyunda tarafından yapılmıştır. Sadece Reddit'ten daha önce twerk olan video çare kurallarının uygulamadığı dışında hiçbir şey daha önce Reddit'te paylaşılmamıştır.
Say my name.
Orospu çocuğu.
Şimşek kız geldiyse benimle alakalı.
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek.
Aşkım. Aşkım. Aşkım.
You left me alone in dark
<laughs>
and made a pain just like a shark. There's no need for talking.
Deniz İskender ikinci seviye bir dönüşmüş. Selam güzellik demiş. Sağ ol, ikinci seviye birisi benim.
I know she like it 'cause
A, B, C, D, E, F. Yeter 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 be. Oğlum yemin ediyorum tost videosu kurgu değil lan. Bak yemin ediyorum kurgu olsa kurgu derim. Beni biliyorsunuz amına koyayım. Ağzımdan kaçar bir şey olur. Vallahi bak. Yemin ediyorum. Beni biliyorsunuz. Ben her şeyi söylüyorum. Bak kurguysa şuradan şuraya yürüyemeyeyim amına koyayım. Al. Al. Bak. Bak oh. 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 Ya ne yapayım oğlum? Yürüdük, dans ettik, zıpladık. <laughs> Zade yerden ekmeği alır sana uzatır. Gözlerinin içine bakıp der ki, beni gerçekten seviyorsan bu kirli ekmeği yersin. Çaresizce ekmeği ısırmaya başlarsın. Zade kıyamaz ve ekmeği elinden alıp seni öper. <laughs> Niye böyle bir şey yapıyorum? Edit yaptım, Zade var diye atmak istedim. Bu galiba İrem'le alakalı lol. Yeni doğduğunda hemşireler dalgınlıkla bacaklarından değil de ellerinden tuttuklarında olur gibi. <laughs> Doğalgaz yokken olur gibi. Oğlum çok soğuktu ev ya. YKS çalışırken çıkan soru yanlış. Plebler adamdır. Roma'da patrikler mülki siyasi askeri haklara sahipken plebler hiçbir siyasi hak verilmemiştir. Köleler ise patriklere hizmet etmişler ve hiçbir hakları olmamıştır.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha?
Nerede dayı?
İşte tam şu.
Sus kahve. Ben artık azgın olmak istemiyorum. Neden Ahmet Çakar beni öpüyor amına koyayım? Neden ya? Oral Form 16. seviye bir iblise dönüşmüş. Çok teşekkürler. Ne bu? Neden Ahmet Çakar beni öpüyor ya? Ahmet Göte Çakar. Bu karanlıkta bizi bekleyen bir aydınlık var chat. Bekleyen aydınlık. Mayısan. Kim lan bu, güzelmiş. Chizuru. Beğenmedim. Koneko-chan. Bunlar Reşit mi? Anlamıyorum da amına koyayım. Honor Iron Prime'la 6. seviye bir elbise dönüşmüş. May üniversitede değil mi? Ne bileyim oğlum, siz biliyorsunuz benim kız arkadaşım.
Her şeyden haberim var ve de yapıştım kalemin yakasına. Sonra da peşine kağıdı koydum, bıraktım sorgu masasına. Ben onları öylece bıraktım.
Yakışıklı ha. Her kimse. Vince Prime'la ordumuza katılmış. Çok teşekkürler, hoş geldin. <laughs> Anime kızı görmeye başlarken olur gibi.
Kimsin lan sen? Kimsin?
Bebeğim, beni neden terk edeceksin?
Kimsin lan?
Kardeşim, yükleme yaptın mı?
Yapmadım kardeşim, yükleme yapmadım.
Yükleme yapmaya gerek yok ki.
Yükleme yapacak bir şey lazım bana, biliyorsun ya.
Kardeşim, yükleme yaptın mı?
Ya bebeğin kim?
Yükleme yapmaya gerek yok ki.
Şirketi terk ediyor ya.
Kardeşim, yükleme yaptın mı?
Hacının dripi. Cross post yedin yara. Bye bye. Drake Kids GTA San Andreas. Ben de Rekkitz böyle fıs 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 diye gelecek zannettim. Powerlifter 3. seviye bir elbise dönüşürken Frel de ordumuza katılmış. Hoş geldiniz iblislerim, hoş geldiniz.
Bu kadar değil oğlum Rekkitz. 3 kişi daha var. Saygı duy oç. Zade ve babamın ortak noktasını ben nereden bileyim orospu çocuğu. İkisini de hayatım boyunca görmedim ve var olduklarına şüpheleniyorum. Lan orospu çocuğu ne demek anime kızlarının varlığından şüpheleniyorsun? Ne alaka oğlum ya? Bu ne kadar kötü, siktir git. Bu ne? Eksi bir karma. Zade ve babamın ortak noktası ne diyor? Sonra anime kızlarının varlığından şüpheleniyorsun diyor. Zade izleyicileri. Und die Moral von der Geschichte. An Zades Freuden glaubt man nicht. Faruk Van hoş geldin orduya. Orduya hoş geldin. Teşekkür ediyorum orduya katıldığın için. Bir tanesi Faruk Van. Ne diyor oğlum burada? Kesin hayali kız arkadaşımla alakalı bir şey. Ne? Evet dostum, ben de Alman aşısı yaptıracağım. <laughs> Und die Moral von der Geschichte. An Zade Freuden glaubt man nicht. Almanca bilen bir tane insan yok mu ya? Bir tane insan yok mu? Ein Volk, ein Reich, ein Sikerim. Bir kız sevdim gül gibi yaktı beni kül gibi. Ha, bir kız sevdim gül gibi yaktı beni kül gibi yazıyor. Gecemi şenlendirdi gibi bir şey dedi. Sativa Boy Prime'la aramıza katılmış. Çok teşekkür ederim, hoş geldin. Oğlum Freundin yazıyor. Freundin. Çeviri. Freundin yazıyor. Freundin yazıyor. Freundin yazıyor. Kafi ikinci seviye bir dönüşmüş. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Und die Moral von der Geschichte an Zades Freundin glaubt man nicht. Nerede? Şurada virgül var. Almanca. Ve hikayenin ahlaki Zade'nin kız arkadaşına inanmıyorsun. Dedim kız arkadaşımla alakalı bir şey olduğunu amına koyayım demiştim. Demiştim. Al. Eksi bir karma sikti.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez. Yalan söyleme gözlerime bak bu kez.
雷の呼吸、一の型。霹靂。
Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Bir saniye, bu Naruto değil ki Obito amına koyayım.
Naruto'nun saçı siyah mı? Kör müsün ya?
Salak.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç de bunu okudu kedisi. Çekil!
Sus kahve. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Şu sus kahve yapıştı üstüne. Hunter x Hunter izlemeyen varsa izlesin bu arada. Zade şakanı görür ama ne olduğunu anlamaz. Bir şey diyeceğim, bunları ben yayından önce izlemişim. Ya sihiri gördünüz mü beyler? İyi izleyin, belki anlayamazsınız. Ya ne diyeyim anasını satayım da.
Şimdi Allah'ın izniyle niyet ettin mi? Ettin. Ne diye niyet ettin mesela? Allah'ım senin rızan için.
Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
Allah ya ya Allah. Neyse ciddiye bağlıyor. Oğlum bak ciddi. Şimdi niyet ettin mi? Namazdasın. Önce sağına selam verdin mi? Sonra soluna selam veriyorsun. Anladın mı? Allah'ım senin rızan için.
Ne oluyor Zade ama anime. Eyvallah. Bu emeksiz ama ha, bu Snapchat filtresini çakıp geçmişim. Doydum diyorum kadın. O yemek ne kadar arkamdan ağlasa da dönmeyeceğim, yeter. Anne, hayır, çorbamı içmeyeceğim. Afrikalılar da umurumda değil. <laughs>
しないと谷底へ真っ逆さまだぞ。
Güzeldi ama ha, yemin ediyorum Reddit yani bu seferki Reddit güzeldi. Ya kamerayı değiştirmedim, sadece ayar çektim ışıklı. İnternette bakıyorum, YouTube'a şey falan atıyorlar. Nasıl manyak, seksi psikopat yayın işte kamerasına sahip olursunuz. Bunu nasıl başarırsınız falan diye böyle videolar var. Ya siktirin gidin araştırın. YouTube videosu falan izlemeyin yani. YouTube videoları çünkü şey, ben şunu aldım 500 liraya ne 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 falan saçma sapan, siktirin gidin.